Keskin virajlarındayız. Ben dedim canlı yayın yapayım. Tünellere giriyorum, ikide bir kesiliyor. Video kesiliyor. Canlı yayın yapamadım. Sonra kestim, sildim bir kısmını, bilmiyorum. Çıktı mı çıkmadı mı artık. Bu tüneller bitsin. Şahane tüneller yapılmış burada ya. Gerçekten Antalya İzmir var ya, yolu bu düble yollar biterse mükemmel bir şey olacak. O zaman bas 150 otoban gibi iş ya. Otoban tabii 140 yapmışlar ya. Artık otobanda 140'a gidecek. Evet. Uçuyor uçuyor. Rampa mampa dinlemiyor. Çok güzel. Sanki diyorsun 100'le gidiyor. Tabii ya. Lastikler de yeni ama ha. Lastiklerim de yeni ama. Sıfır lastik. Oo. Virajlara bak virajlara. Anam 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 anam. Anamur Antalya yolu. Evet, sabit hızla gidiyorum. Sabit hız olunca
Eskisine nazaran yine çok iyi canım.
baksana patlatmışlar bütün kenarları hepsini.
Evet.
Ya bitince hayat olacak ya. Nuriş, gelişimizden Nuriş burada kusuyor vallahi. <laughs>
İnşallah ya şimdi yok sıkıntı.
Yok yok, şimdi sıkıntı yok. Aynı burada. Çok kötü ya bu yollar ya, baksana.
Millet burada mola vermiş, sigara içiyor. Allah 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 Allah, İbneye bak hele, gördün?
Evet.
Aa diyor oğlu hadi nasıl oluyor ya, bindirecekti bize ha.
Çok ayıp ama.
Vallahi bindirecekti bana.
Allah korusun.
Ulan baksana şurada 40'la gidiyorum, bana bindirecekti ya. Şerefsiz oğlu şerefsiz. Hadi gel küfür etme şimdi ya. Gel şimdi küfür etme ha. Adi oğlu adi. Bak bu da tırı solladı.
He.
Ya millet ne sabırsız ya. Allah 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 Allah.
Yani 10 dakika yarım saat eksik fazla ne var?
Hayret bir şey ya.
Yarım saat de geç gidelim.
Bak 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 görüyorsun. İş makinelere bak.
Evet.
Arkadaşlar iş makinelere bakın. Burada adamlar <clears throat> şey yapıyor. Kolon yapıyor, kolon. Demir kolonu yapıyorlar.
He maşallah. Nihat virajda arabalar birbirini görmüyor.
Görmüyorsa yavaş gidecekler arkadaş.
Evet.
Allah Allah.
Tabela bak yazıyor diyor yavaş gidin.
Acı.
İkaz ediyor. İkaz ediyorlar işte. Yavaş gidin diye. Tabela var.
Nuri benim elim yoruldu. Sen al böyle. Al böyle güzel böyle hem çevreyi hem ara sıra böyle yavaş yan tarafı kapatma ekranı Nuri ya. Hı. Ben de rahat rahat arabamı kullanayım. Titretmeden bak o dağları çek, evleri çek. Fıstık gibi evleri var baksana. Burada gözleme, ayran, çay. Kokulu muz bile var burada ha.
Kokulu kız.
Tabii. Dur o güzel. Burada muz kazıktır. Güzel bir yere gelelim bir tane. Alayım böyle bir tane dal. Bir dal yeşil muz. Ya 15 gün de kalsa bir şey olmaz. Götürürüz onu yolda. Bak o ormanları, dağları böyle her tarafı çek.
Burada çok yerler de hep yanmış. O yanık yerleri çekemedik. Aklıma gelmedi yanan yerleri çekeyim. Bak. Görüyorsun arabalar hepsi peş peşe takılmışlar. İşte o tünel yapılırsa var ya, tünel açılsa bunlar hepsi bitecek bunlar. Bu yolda kalkacak. Demirören Melleç.
Ben yoruldum, kapatıyorum.
Yoruldun mu? Kapatma.
Al, ben yoruldum canım.
Sen de mi yoruldun?
Yoruldum tabii canım. Allah Allah Allah.
Ne demek ya? Ne demek yoruldun ya?
Ya nasıl yorulmuyoruz? Ben yoruldum.
Baksana fıstık gibi manzara var burada ya. Bu manzara kaçar mı ya? O adi insanlar nasıl bu ormanları yakıyorlar arkadaş ya?
Günah.
Allah Allah. Bak buraya bak, ormanlara bak, ormanlara. Ne ormanlar var maşallah.
Ay maşallah.
Bir tane yerde gördük.
Anam ormanı.
Orman gördük. Ta benzinliğe kadar gelmiş. Benzinlikte yanmış. Oo, ne yapıyorsun kardeşim, ne yapıyorsun? Tıra bak, gördün mü nasıl soldan çıkıyor?
Gördüm ha vallahi.
Ama haklı adam. Haklı adam, haklı.
Bu da büyüktür Nihat.
Haklı adam ne yapsın? Haklı vallahi. Adamın tırı büyük, yüklü, yüklü bir de şey olsa devrilecek duruyor.
Evet. Allah yardım etsin. Allah etsin. Ha?
<clears throat> Devrilecek, devrilecek.
Evet.
Bir de bu dağların aşağısında var ya, sera yapmışlar, sera, sera. Karayollarımızı temiz tutalım. Vallahi insanlar ne çöpler atıyor ya. İnsanlar ne çöpler atıyor.
Vallahi yabancılar öyle değil Nihat. Bizim insanlar atıyor.
Bizim insanlarımız atıyor tabii. Yabancılar gelip bizim etrafımızı temizliyor.
Evet.
Vallahi ben görmüşüm. Ben görmüşüm turist böyle eline almış poşeti, eldiveni geçirmiş eline, mıntıka temizliği yapıyor. Her sabah, her sabah, her sabah. Adam Antalya'da her sabah mıntıka temizliğine çıkıyor ya arkadaş ya. E sana ne oğlum? Sen ne karışıyorsun? Gelmiş Almanya'dan Türkiye'yi temizliyor.
E ne güzel, aferin ona.
Yani işte insanlığı, bize insanlık öğretiyor ha. Bize ders veriyor, ders. Adam bize ders veriyor, biz bir şey anlamıyoruz.
Ne güzel. Ya herkes öyle temizlese çöp kalmaz Türkiye'de.
Adam İsveç'ten, Norveç'ten gelmiş. Karı koca yaşlı 70-80 yaşında mıntıka temizliği yapıyorlar ya. Allah Allah, Allah Allah.
Öyle.
İşte bu insanlar cennete gidecek. Geç abi geç, sen de geç Talat. Sen de geç Talat.
Ha,
Sen de geç Talat.
Viraj.
Dörtlü yapmış gidiyor. Demek ki hastası var.
Olabilir.
Demek ki hastası var. Dörtlü yapmış gidiyor.
Allah şifasını versin.
Başka ne olabilir? Başka bu virajlarda, bu şeyde.
Tabii bu virajda hız yapmaz ki.
Bir de bir 2-3 kilometre daha geride kaldı. Orada da bir viraj vardı. Bir de bu viraj. İki tane viraj kalmış. Yani bir 20 kilometre falan vardır bunlar.
Kaç kilometre? 20?
Ya 15-20 kilometre vardır ya bu virajlar.
20 kilo var. 20. Bak poşet attılar. Çöp yığıyorlar.
Ya o birileri toplamış oraya koymuş. Bak toplayıp toplayıp kaldırıyor Nuriye. <clears throat> Bunu herhalde orman yapıyor, orman. Orman müdürlüğü yapıyor bak.
Ne çöpleri topluyorlar.
Evet.
Evet.
Orman müdürlüğü toplatıyor.
Ne güzel.
Poşetler var hepsi yangın. Yangın, bir yangın oldu ya bunlar daha fazla tetikliyor ya alevi.
Doğrudur, tetikliyor.
Tabii poşetler, naylonlar. Bir de onlar sıcakta güneşte eriyorlar. Eriyince alev alıyor. <clears throat> Tabii. Şişeler mesela, cam şişeler.
Rabbimin hikmetine bak, evet.
Cam şişeler de <coughs> yangın çıkarıyor. <coughs>
Atıyorlar bana Nihat, her şeyi atıyorlar.
Ondan sonra onun bunun boynuna atıyor diyorlar falan kişi yapmış, falan kişi yapmış. Yok aslında ne alakası var? Benim görüşüm, şahsen benim görüşüm. Yangınların çoğu şişelerden çıkıyor. Şişe yansıtıyor. Çam ağacı da şey ya, çam yani çam tutuşturuyoruz ya. Öyle bir çama denk geldiği zaman ne oluyor bu sefer? Orası alev alıyor. Ondan sonra ver babam ver. Kaç hektar? <coughs> Ne kadar su içtik ya. Akşamdan kalmayız ya.
Evet.
Valla Nuriye biraz al. Devam et, sen de al. Tut. Böyle devam et. Çek şu güzelim ormanları. Telefonu elimde düşürmeyesin. Böyle tutsan daha fazla yorulmaz. Nuriye böyle tutsan titretmezsin. Böyle titretiyorsun böyle.
Ya titriyor elim, ne yapayım ben?
Titretme, böyle tut ki titremezsin.
E yeter çektin, ne gerek var o kadar uğraşıyorsun?
Ya Nuriye.
Oo, hiç gerek yok.
YouTube'a koyacağım, nasıl gerekiyor?
Çektiğimiz kadar çektik.
Baksana şu manzarayı bir göster. YouTube'a koyacağım ya. İnsanlar izlesin. Yabancılar izlesin. Bu yolların böyle olduğunu bilsinler. Belki insanlar bu yoldan gelmezler. Bu yoldan gelenler şey atsınlar, hap atsınlar, öyle çıksınlar bu yola. Vertigo olanlar bu yoldan geçmesinler. <coughs> Bir saatten fazla sürüyor bu yol. Baksana. Ben bir de arabaya kıymıyorum kardeşim. Ben istemiyorum.
Ben yoruldum arkadaş, tut.
Ben istemiyorum balatalarıma zarar gelsin.
Ben daha tutmuyorum.
Yavaş gidiyorum ki rampa aşağı indiğim zaman düşük vitesler. Sabit hıza takıyorum yavaş yavaş. Fren kullanmadan geçiyorum arkadaşlar. Bir de diyorlar Allah Allah nasıl 8 yıl dayanır balata? Balatam dayanır benim tabii 8 yıl. 10 yılda dayanır. İnanın ki <clears throat> 15 yıl ben balata değiştirmeyeceğim. 15 yıl. Ne diskime zarar gelir ne balatama zarar gelir. Fren kullanmıyorum arkadaş. Allah Allah. Şehir içinden başka fren kullanmıyorum. Ki otomatik vites olmasına rağmen bakın. Burada insanlar gır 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 balata. Ben sabit hıza takıyorum, yavaş yavaş iniyorum. Aheste aheste.
Aşağı indiğim zaman benim arabamdan balata kokusu gelmez. Benim arabamdan balata kokusu gelmez abicim. Neden? Evet, bakın şimdi buradan sabit hıza koyacağım. Yavaş yavaş tırın tankerin arkasından gideceğim. O kaysın gitsin abicim. <clears throat> Benim onunla işim yok. Heh, bak ben yavaş yavaş gidiyorum. <clears throat>
Ya daha ben tutamam ya.
Kapat kapat.
Oo.
Kapat.